Selamlar Bugün sizlerle beraber Instagram'da takipçi hilesi yapacağız bakalım nasıl olacak sizde daha fazla Instagram'da takipçi hilesi videolarının devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka like atıp yorum atmayı unutmayın Eğer sizde de Instagram'dan takipçi göndermemi istiyorsanız like atın kanala abone olun ve en çok yorum atan takipçilerime takipçi gönderiyorum şimdi bugün arkadaşlar sizlerle beraber smm panelcim sitesindeyiz link açıklamada var siz de gidip kendinize istediğiniz platformda istediğiniz kar takipçiye kolay ve güvenli bir şekilde bu sene yapabilirsiniz arkadaşlar açıklamadaki linke tıkladığınızda da zaten bu ekrana geleceksiniz kayıt olmak istiyorsanız bakın sağ üstte kayıt ol butonu var tıklıyorum buna ve bana burada kayıt olmam için gerekli olan bilgileri gösteriyor gördüğünüz gibi kullanıcı adımı e-mail adresimi telefon numaramı ve iki tane şifremi girip üyelik sözleşmesini ve ben robot değilim üyelik şöyleşmişim daha sonra kayıt ol butonuna basıyoruz arkadaşlar kayıt olmak bu kadar kolay ama bazı kullanıcılar giriş yaparken bu kısımlara Instagram hesap bilgilerini yazarak giriş yapmaya çalışıyor. Böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü site şifresiz site, normal hesap nasıl oluşturuyorsa siz de buradan o şekilde oluşturup giriş yapacaksınız. Gördüğünüz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayım. Siz de kayıt olduğunuzda da giriş yaptığınızda da zaten bu ekleyin geleceksiniz. Çünkü burası ana yer takipçilerimiz falan filan her şeyi buradan yapıyoruz. Ben zaten bu yeri sizlere tanıtacağım ama ilk önce siteyi tanıtıp ardından tekrardan bu kısma geçeceğiz. Fiyat listesi bölümüne giriyorum. Bakın burada sitede bulunan tüm servisler hakkında detaylı bir şekilde bilgi alabiliyorsunuz. Servisler hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa detay bölümüne tıklarsanız ve o seçtiğiniz servis hakkında sizlere istediğiniz kadar bilgiyi buradan gösterir. Merak ettiğiniz bir şey varsa dediğim gibi buradan bakabilirsiniz. Siparişlerin bölümüne girdiğinizde burada da tüm önceki siparişlerinizi kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar yeni detay alabilirsiniz. Mesela burada ok yerine tıkladığınızda başlangıçta kaç tane takipçiniz vardı, kaç tane gönderdiniz, kaç tanesi gitmedi gibi şeyleri buradan detaylı bir şekilde görebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Bakiyekli bölüme geldiğinizde siteye para yatırıyorsunuz arkadaşlar bu yerde. Eğer yatırmak istiyorsanız ödeme yöntemi kısmından kartınız hangisine uygunsa ona tıklamanız lazım. Mesela benim kartım en üsttekine uygun. Tıklıyorum buna. Daha sonra yatırmak istediğim miktarımı buraya giriyorum. Mesela atıyorum şu şekilde attım mesela bir şeyler. Daha sonra da güvenli ödeme kısmına basmam lazım. Daha sonra bir ekran çıkacak ve o çıkan ekranda da kredi kartımın bilgilerini gireceğim. Ve bu şekilde kolay bir yöntemle ödeme yapmış olacağım arkadaşlar. Ama ödeme yapmadan önce mutlaka sağ tarafta bulunan PayTR kısmını okuyun. Okumadan geçmeyin. Çünkü burada ödeme hakkında sizlere bilgiler veriyor. Bu yüzden okuyup okuduktan sonra size ödeme yapın. Çıt panel dediğimiz panel kiralama yeri mevcut. Daha sonra destek bölümü var. Burada da site hakkında herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız eğer atıyorum takipçiniz gelmedi ya da iptal edildi herhangi bir şey olursa eğer buradan destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Bununla uğraşmak istemeyenler sağ alt tarafta WhatsApp destek hattı var. Oradan da site 11 ile saat 00.00 arasına kadar ulaşabilirler. Yani mutlaka e, hata yaşarsanız o hatanızı telafi edecek şeyler var sitede mevcut. Geldim tekrardan yeni sipariş bölümüne hesabımız bu bugün bu kardeşimizi atacağız bakın şöyle gösteriyorum abi lütfen at demiş ona da bugün takipçini göndereceğiz ona da buradan selamlar şimdi kategori bölümünde sadece instagram değil tüm platformlar mevcut görüyorsunuz zaten sizde tiktok youtube twitter telegram twitch spotify clubhouse gibi tüm büyük platformlar mevcut İstediğinizi seçip istediğiniz kadar hileyi yapabilirsiniz instagramda takipçi bölümüne geliyorum Türk gerçek yabancı gerçek garanti bot çekilişi yüzde yüz Türk gerçek Türk kadın şeklinde takipçi servislerimiz mevcut. Instagram takipçi Türk gerçeklerine tıklıyorum ben bugün. Siz yine istediğinizi seçebilirsiniz. Servis bölümünden de atmak istediğim servisi seçeceğim. Örneğin mesela anlık olarak şu servisler varmış. Tıklıyorum bir tanesine. Servis açıklaması kısmını mutlaka okuyun. Okumadan geçmeyin. Yoksa siparişinde sıkıntı çıkabilir. Buradan yapıp yapmamanız gereken şeyleri söylüyor sizlere. O yüzden dediğim gibi okuduktan sonra sipariş verin. Hesaba geliyorum. Hesabın bu arada gizli olmaması lazım. Onu da altını çizerek söyleyeyim. Şuradaki şu kullanıcı ismimi kopyalıyorum. Daha sonra link bölümüne şöyle yapıştırdım. Ve atmak istediğim miktarımı buraya giriyorum. Örneğin 50 tane ve siparişimi verdim. Gördüğünüz gibi tam tamına temiz bir şekilde hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadan takipçilerimiz sipariş vermiş durumdayız. 50 tane sipariş verdik. Kardeşimizin hesabı da bayağı bir takipçi elde edecek. 5000'e falan ulaşacak diye tahmin ediyorum e, şu anda 4950 tane takipçisi var Bugün bu 5000 olacak arkadaşlar Birazcık beklememiz lazım takipçilerinizi hemen Bastığınız anda takipçileriniz gelmiyor onu da söyleyeyim Birazcık beklememiz lazım maksimum 2 dakika 3 dakika falan sürede gelir diye tahmin ediyorum Birazcık bekleyeceğiz ardından da kanıt bölümüne geçeceğiz Böyle bekliyoruz hala da artık yapmamız gereken tek şey dediğim gibi Takipçilerimizin elimize ulaşmasını beklemek olacak ben birazcık bekleyip daha sonra geliyorum. Et evet, birazcık bekledik. En son 4950 tane takipçisi vardı kardeşimizin. Bugün bu 5000 olacak. Tam 50 tane atmıştık çünkü. Dilerseniz bir tane epeş atıyorum şu şekilde. Ve evet gördüğünüz gibi tüm takipçilerimiz elimize ulaşmış durumda bu kardeşimiz. Tam tamına 50 tane sipariş vermiştik gördüğünüz gibi. 50 tane takipçisinin 50'si de eline ulaşmış durumda. Hatta şu şekilde sizlere de göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takipçilerimiz gelmiş durumda. Siz de bu şekilde kolay bir yöntemle Instagram'da istediğiniz kadar takipçi satın alabilirsiniz. Daha fazla bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız bakalım like atıp yorum unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.